Vallahi Bahar Hanım'ın tango yaptığı her halinden belli. Görsek anlarız değil mi? Böyle bir güzeller güzeli hoca.
Evet, tango yapar.
Hocam bize de öğretirsiniz artık.
O zaman ödülümüzü verelim, takdim edelim. Sonra sizden şöyle güzel bir tango şov yapalım.
Çok güzel olur, çok güzel olur.
Evet, buyurun efendim, hanımefendiye verebilirsiniz Ayten Hanım'a. Kocaman alkışlarla efendim. İki kraliçe.
Çok teşekkür ediyoruz. Laf tangodan açılmışken partnerimizi de sahneye davet edelim. Öyleyse güzel bir tango şovu izleyelim mi?
Evet. Bu sahneyi kaçırmayın efendim. Bütün kameralar hazır olsun çekmek için. Evet, şey de hazır. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Şimdi size buradan Hababam sınıfının 47 yıl öncesinden sevgilerini, selamlarını getirdik aslında. Rahmetli Ertem Eğilmezler'den, üstadımın biraz evvel sözünü ettiği Ayten Hanım'ın Kemal Sunal'lardan, Münir Özkullar'dan, Adile Naşitler'den, Tarık Akanlar'dan, Halit Akçatepe'lerden. Hepsinin ruhu şad olsun ve eminim bu gece onları burada hep birlikte anarken onların da ruhuna bol bol ışık gönderiyoruz. Ben bu filmlerin, Hababam Sınıfı filmlerinin yardımcı yönetmeni Ergun Sözen, aynı zamanda Hababam Sınıfı'nın çalışkan öğrencisi Boncuk karakteri. Sevgili partnerim Bahar Özmert, benim tango prensesim. Yaklaşık 11 yıldır tango üzerine çalışıyoruz. Emekli bir diş hekimi ama gördüğünüz bu zerafetiyle tangoya daha yakışacak bir partner hayal bile edemem. Şimdi izninizle Hababam Sınıfı filmi kadar ünlü olan yine rahmetli Melik Kibar'ın bestesi Hababam Sınıfı'nın müziğiyle size kendi uyarlamamız olan bir tangoyu nacizane sunmaya çalışacağız ve diyeceğiz ki engel tanımıyoruz. Bütün engel tanımayan dostlarımızın, arkadaşlarımızın başta Serdar olmak üzere hepsinin yanındayız. Mutluluklar, huzurlar diliyorum şimdiden ve aydınlık bir dünya olsun hepimiz için.
Beraber götüreyim seni Hacı Bey.
What happened?
Neredesin sen ya? Ay, şu güzelliğe bak. Ay, fotoğraf. Berat, oralara gitme. Tuğçe, gel kız, oturdum orada gel. Dergiyi ölçtüm.
Tebrik ediyoruz. Bravo, muhteşem. İlk kez böyle uyumlu, böyle Hababam sınıfında tango izledim. Sizler değil mi ilk defa? Muhteşemsiniz. Çok da güzel uyarlamışsınız. Yalnız sizleri bir yere bırakmıyoruz. İshak'cığım neredesin? İshak kardeşimize hemen ödüllerini verebiliriz. Canım çok heyecanlı bu gece İshak'ta. Harikasınız. Kaç yıldır birlikte çalışıyorsunuz?
11 yıl oldu. Ama asıl tangonun gerçekten hakkını verebilmek için böyle iyi bir partnere ihtiyacımız var. Tango insanın ruhunu daima genç tutan, evrensel bir dans, duyguya dayalı bir dans. İlgililerine, meraklılarına hepinize tavsiye ederiz.
Ayrıca ben de hocam Ergun Sözen Beyefendi'ye ödüllerini vermekten çok memnun oldum. İyi ki varsınız hocam.
Biz teşekkür ediyoruz. Dans her zaman insanı genç tutar, zinde tutar.